Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Ee, Game Hell'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle Red Ball dört oyununun ee, devam ediyoruz. Aslında ben daha önce oynamıştım bu oyunu da. Şu reklamları da hiç sevmiyorum. Daha önce oynamıştım. Ee, birinci bölümden sizlerle başlayacağız. Çok ne ya Allah'ım. Ne kadar da saçma. Böyle gidiyoruz arkadaşlar. Gidiyoruz. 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 Gittim, zıpladım. Allah, zıpladım. Zıpladım. Aldım. Demir oldum arkadaşlar. Geldim. Altın oldum. Lan ne kadar boktan bir oyun. Hiç beceremem arkadaşlar böyle oyunları. Ah, çok güzel oldu. Birinci bölüme geçtik arkadaşlar. İkinci bölümdeyiz. Hı hı, çok güzel oldu. Aslında güzelmiş oyun ya. Sevdim. Ben kolaylıkla fazla oyun sevmem ama yani şimdi bunu sevdim. Aha, altında kaldım. Üçüncü bölüme geçtik arkadaşlar. Allah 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 seni alsın. Arkadaşlar annemin sesi, e, sesi gelirse çok özür dilerim. Bu ne ya? Allah'ım neydi günahım? Allah öldüm. Allah seni alsın. Ben onu oradan nasıl çıkart? Ha, anladım.
Gitme. Arkadaşlar. Oo, geçemiyorum. Çok kötü oynadım biliyorum. Kötü oyun ya. Ama gene bölümleri falan geçtim. Zıplayamadım. Allah sen alsın. Ya şunu bile geçemedim ya, ben oyunu bırakacağım artık. İlk bölümde. Ya kim geçemedi ya? Bunu geçmekte ne? Allah nereye gidiyor? Niye anonim oluyor? Ha. Kocaman taş e, tümseyin üstünden geçiyor. Bir tane araba taşın üstünden geçemiyor ha. Seni bulacağım oğlum. Bak oğlum dört canım var daha. Bana öyle şekil şükül hareketler yapmayacaksın. Taklaya gelmeyelim. Ha, ölmeyeyim, ölmeyeyim, ölmeyeyim. Ha, güzel. Onu getirecekmişim ya. Hmm, Mercedes maşallah. Ya girme girme şerefsiz. Şerefine tükürdüğüm derler yani. Onun gibi aynısı. Allah Allah Allah. Geldim bekle. Canavar. Allah ben de gitmeyeyim de. Aman aman aman. Ana ben o aa, demirin üstünden yürüyor sandım. Ya oğlum hiç, hiç sevmiyorum şöyle şeyleri. Gelme.
Hı, çok güzel oldu. Aferin size. Ben bir git. Git teşhir. Şu altını nasıl alacağız yıldızı? Seni alacağım oğlum. Ya oğlum şansa bak ya. İlla ben şöyle yapayım değil mi? İlla bana şunu yaptıracaksınız yani. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok hızlı ilerliyoruz. Aa, öldüm. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bizim kanalımız çok hızlı ilerliyor. İki bomba. Allah seni alsın. Arkadaşlar hızlı ilerliyor farkındaysanız. Çünkü iki gün oldu kanalı açılalı. Da yani on bir tane abonemiz oldu. İki video ekledik. Biliyoruz çok az video ekliyoruz. Biliyoruz çok az video ekliyoruz ama mecburuz. Çok acele işlerimiz oluyor. Okul var, sınavlar falan var. Sıkıt yani. Sakat. Sıkıt dedim yani. Sıkıt. Tamam, her neyse geçelim. Bizim ee, dinlediğimiz kanalları Allah Allah gitti. Ne yaptık? Allah seni alsın. Ben de ölmem gerekiyor arkadaşlar, mecburum. Bi bi. Gitme gitme az. Arkadaşlar cam bitti. Arkadaşlar hep cam bittiğinde video izlemiyoruz. on beş dakikanın dolmasını bekliyoruz. Ee, buradan videoyu noktalıyoruz ve herkese bu arada oyunsuz kalmayın. Artı e, videolara like atmayı unutmayınız. Abone olmayı unutmayın. Oyunsuz kalmayın.